Merhaba herkese, Hızlıca Almanca kanalıma hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Berna. Arkadaşlar bugün imperatifle karşınızdayım. Nedir bu imperatif? Emir cümlesi demek, Almanca'nın emir cümlesi. Şimdi Almanca'da emir cümlesi 3 özneyle yapılır. Sen bunu biliyor muydun? Bilmiyorsan en baştan izle lütfen. İzledikten sonra da yorumlar kısmına bana bir tane de cümle sen bırakırsan sevinirim. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlamak istiyorum. Arkadaşlar imperatif emir cümlesi demek. Emir cümleleriyle başlayalım. Şimdi Almanca'da emir cümlesini biz 3 özneyle yapıyoruz. Yani du, ihr, bir de kibar sie. Hiç o gel diyebilir miyiz? Er, sie, es'e emir verebilir miyiz? Kendime emir verebilir miyim? Hayır tabii ki de. Zaten mantıken baktığınızda sadece 3 özneye emir verilir. Yani 3 özne ile emir cümlesi yaparız. Bunlara lütfen dikkat edelim. Şimdi hangi öznelermiş? Du, sen gel, gel. Değil mi? Ihr. Neydi? Çoğul du'nun siz haliydi. Birden fazla kişi. Geliniz. Orada dediğim kişi bir sürü kişidir aslında. Çoğul, du'nun çoğul versiyonu. Sie ise kibar. Şimdi geliniz lütfen gibi. Şimdi arkadaşlar du için kullanım demiş. Du öznesi atılır. ST atılır. Yani ST eki geliyor ya, o atılır. Varsa Umlaut atılır. Umlaut neydi arkadaşlar? Bazı harfler üstüne nokta alıyordu. A harfi üstüne nokta alıyordu. Fahren fiilinde düzensizdi. O yüzden düzensiz diyorduk. Burada emir kısmında o noktalarda gidecek. Şimdi bu tanıma örnek verdim. Du gehst nach Hause. Sen eve gidiyorsun dedi. Emir verirsek du gitti. Du öznesini at dedi. ST'yi at dedi. Geriye kim kaldı? Fiil bu şekilde kaldı. Eki de gitti. Nach, geh nach Hause şeklinde. Arkadaşlar bazen E taksını da görebilirsiniz. Sıkıntı yok emir cümlesinde du'da. Gehe nach Hause daha böyle yumuşak bir tonlama olması adına ona dikkat edelim. Yani normalde esas nedir? ST gidiyor, du gidiyor. Hiçbir şeyin gelmemesi gerekiyor ama E görürseniz şaşırmayın. Göreceksiniz bazı yerlerde karşınıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar bir tane de Umlaut'la örnek verdim. Bakın noktam var şöyle. Ne yapıyorum? Du'yu at diyor. Fahren sürmek.
Gitmek anlamındaki sürmek, hani eve araçla gidiyorsun o anlamda. Şimdi gitti du, noktalar da gidecek. Ümlat varsa atılır, var burada. ST atılır. Kim kaldı? Fahr nach Hause şeklinde ünlemimi de koydum. Bu şekilde arkadaşlar bu tanıma dikkat ederseniz emir cümlelerinde nasıl olduğunu anlayacaksın. Devam ediyorum. Bir tane daha örnek. Machen yapmak biliyorsunuz. Das bu. Ama özne, ya özür diliyorum. Bu anlamındaki das'la artikel olan das'ı zaten karıştırmıyorduk. Onun arasındaki farkı söylemiştim. Gitti. ST gitti. Mach das. Bunu yap gibi. Ihr için kullanım demişim. Ihr da ihr öznesi atılır. T eki atılmaz. Arkadaşlar ben T ekini atarsam nerede? Du'ya benzeyecek değil mi? O yüzden atmıyorum. Bir tek özneye attım. Kommt. Gelin. Aufstehen ayrılabilen bir fiildi. Kalkmak. Oturduğun yerden kalkıyorsun, doğruluyorsun. Bu kelimenin üzerinde de çok durmuştum. Ayrılabilen bir fiil. Şimdi bunu emir yaptığımda nasıl yapıyorum? Arkadaşlar ihr ile yapacağım. Steht auf. Ama sen kalk deseydim ST gidecekti. Steh auf şeklinde olacak değil mi? Siz ihr ile yaptım. Du ile yaptığımda da T takısı gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor. Tek fark ne? Burada T takısı kalıyor. Burada hiçbir şey kalmıyor. Burada ihr öznesi de gidiyor zaten. Kurallar burada yazılmış. Sprecht nicht. Konuşmayın. Olumsuzundan da bir tane örnek yaptım. Hemen arkadaşlar du'da olsaydı sprechen fiili düzensiz bir fiildi. Sprich nicht şeklinde olacaktı. Ona da dikkat. ST gitti. Sprecht nicht, konuşmayın. Siz konuşmayın şeklinde. Birden çok kişiye sesleniyorum. Sie için kullanım ise arkadaşlar bitte'yi kullan. Kibar olmak amaçlı böyle daha resmi. Sie öznesi atılmaz. N eki atılmaz. Fiil ve özne yer değiştirir. Şimdi ikisinin yerini değiştiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu soruya benzedi. Fiil başa geldi. Hayır arkadaşlar, tonlamadan ve şu bitte'den zaten anlıyorum. Kommen Sie bitte. Lütfen geliniz. Setzen sich bitte. Arkadaşlar dönüşlü fiilleri anlatacağım size. A2 kısmında vereceğim. Setzen Sie bitte. Lütfen oturun şeklinde oldu. Arkadaşlar demek ki toparlayacak olursam emir cümlesi 3 özneyle yapılır. Du, ihr, sie ile yapılır. Du'da du gider, du öznesi gider, st gider, ümlat varsa o da gider.
Ne yapıyorduk i'ya? I'ya gidiyordu. Sadece oradaki T takısı kalıyordu. Z'de ise Z gitmiyordu, N gitmiyordu. Ne yapıyorduk? Fiil ve öznenin yerini değiştiriyorduk ve bitemizi ekliyorduk resmi kibar olma amaçlı. Arkadaşlar emir cümlesini ayrılabilen fiile de verdiğim zaman normalde zaten ben stehen fiilini ne yapıyordum? Auf stehen değil miydi? Bu şekilde değil miydi? Biraz güzel yazalım. Aufstehen değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Ön ek en sona. Benim kiminle işim var? Bununla. Ich stehe nokta nokta noktadan kastım araya bir şeyler giriyordu. Saat 10'da kalkarım gibi. Du'da ne oluyordu? Du steht, st geliyordu. Nokta nokta auf. Artık bir saat falan söylersin. Araya bir şeyler girer. 100 tane de kelime girse ön ek en sona, bu konuyu anlatmıştım ayrılabilen fiillerde. Emir veriyorum. Tık tık. Steh auf, steh auf, steht olursa ne olacak? İ'ya gidecek. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar benim bugün anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım bu konuyu da iyi bir şekilde anlamışsındır. İyi bir şekilde oturtmuşsundur. Ama senden bir cümle istiyorum. Yorumlar kısmına yaz.